Arkadaşlar bu videoda sizlere başlayacağım bir seri göstereceğim. Bu seride devasa evler yapacağım. Dünyada da devasa evler 2000 çarpı 2000'in büyüklüğünde kocaman devasa bir ev yapacağım. Zaten dünya başlangıç yeri burası. Bu başlangıç yerinde 2000 çarpı 2000'lik kocaman bir ev yapacağım. Yani 2000 çarpı 2000'lik evin metrekare çapı 4 milyon küp oluyor. Bunu yapmayı deneyeceğim. 2000 bloğun ne kadar uzun olduğunu göstereceğim sizlere. Şuradan yanlış gittim ya. Buradan böyle gidiyorum. Burada blok sayısı yazıyor. 200 blok oldu. 300 blok oldu. Yapacağım ev bayağı bir uzun olacak. Yani bu kadar bile değil, daha da uzun yapacağım. Çok büyük bir ev yapacağım. 2000 çarpı 2000 büyüklüğünde. 600 2000 çarpı 2000'lik evin büyüklüğünü gösteriyor. Yani gittiğim yol kadar evin uzunluğu olacak. 9 küp oldu. 1000 küp oldu. Arkadaşlar gittiğim yol kadar sadece evin bir duvarı olacak yani düşün yani. 2000 blok oldu. Geri dönelim. 2000 çarpı 2000'lik devasa ev yapımına başlayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, bu videoda yapacağım seri gösterdim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.